İpek, hikayedeki Rapunzel'in saçları bu kadar uzun muydu? Minicik bir kasabada, minicik bir evde tatlı bir çift yaşıyormuş. Bu çiftin bir bebekleri olacakmış. Baba bunu duyunca çok sevinmiş. Yalnız annenin canı durmadan marul istiyormuş. Annenin bitmek bilmeyen istekleri yüzünden babanın canı çok sıkılmış. Yeter, duymak istemiyorum senin isteklerini artık demiş. Ama ne yapsın, baba yüreği işte. Gitmiş yine marul bulmuş. Marulu tekrar eşine vermiş. Bir çiçek gibi uzatmış. Kendi elleriyle yedirmiş. Anne marulların hepsini bir güzel yemiş bitirmiş. Baba ne kadar çok marul getirdiyse de bir türlü yettirememiş. Kocacığım gördüğün gibi yine bitti, bana bu kadar yetmiyor demiş. Artık hiçbir yerde marul kalmamış. Tek çare kötü cadının bahçesindeki marullardan almakmış. Zavallı adam çamaşır leğenini yanına alarak gitmiş tarlaya marul toplamaya. Bir taraftan marul topluyormuş, bir taraftan da korkuyormuş. Doymak bilmeyen karım yüzünden bu kara cadının bahçesine izinsiz girdik ama başımıza inşallah bir şey gelmez demiş. Bir leğen dolusu marul toplamış. Neyse ki kara cadı gelmedi. Geç olmadan gideyim bari demiş. Tam da o sırada bir anda yıldırımlar çakmış. Ortalık kararmış ve kara cadı içeri girmiş.
Sen kimin bahçesinden marul topladığını zannediyorsun?
Demiş ve adamı yakalamaya çalışmış. Adam çok korkmuş. Galiba şimdi hapı yuttuk demiş. Kara cadı ne olur ne olur beni affet. Ne istersen veririm, ne istersen veririm demiş. Kara cadı çok kötü ve çirkin bir kadınmış. Dişlerini fırçalamadığı için dişleri çürükmüş. Daha korkunç gözükmek için kaşlarının ortasını da almıyormuş. Kara cadı
Seni ancak bir tek şartla bırakırım. Yeni doğan bebeği bana vereceksiniz.
demiş. Zavallı adam mecburen kabul etmiş. Cadı da oradan sihirle uzaklaşıp gitmiş. Adam üzgün bir şekilde eve gelerek olanları eşine anlatmış. Sana marul toplayayım derken kara cadı beni yakaladı. Çok çirkindi, çok korkunçtu. Yeni doğacak bebeğimizi vermezsek beni salmayacağını söyledi. Ben de mecburen kabul ettim demiş. Aradan bir süre geçmiş ve bebek gelmiş. Tabi mecburen bebeği cadıya vermişler. Bebek gerçek anne ve babasını bilmiyormuş. Cadı bebeği almış ve sanki kendi bebeğiymiş gibi büyütmüş. Bebeğin adını da Rapunzel koymuş. Çünkü cadının bahçesindeki marulların cinsi Rapunzel maruluymuş. Cadı Rapunzel'i kimseyle tanıştırmamış. Onu bir şatoya kapatmış ve saçlarını da hiç kestirmemiş. Rapunzel'in hiçbir şeyden haberi yokmuş. Cadıyı kendi annesi zannediyormuş. Cadı Rapunzel'e oyuncaklar alıyormuş, kıyafetler alıyormuş ama onu hiç dışarıya çıkartmıyormuş. Bu yüzden kulenin kapısı da yokmuş. Cadının çocuğu yokmuş. Cadı Rapunzel'i büyüyünce kendi yerine yeni bir cadı yapacakmış. Cadı her zaman kulede bulunamıyormuş. Ara sıra dışarı çıkıp geliyormuş. Kulenin kapısı olmadığı için cadı Rapunzel'in saçlarına tutunarak çıkıyormuş. Cadı kuleye her gelişinde
Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını.
Diyormuş. Rapunzel yaşadığı hayata alışmış. Günler bu şekilde gelip geçiyormuş. Gerçek annesi zannettiği cadıyla da çok iyiymiş arası. Günler gelip geçmiş. Rapunzel büyümüş. Çok güzel bir prenses kız olmuş. Günlerden bir gün çok yakışıklı bir prensin yolu oraya düşmüş. Prens atıyla oradan geçerken cadı yine kulenin altına gelmiş ve
Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını.
demiş. Rapunzel saçlarını uzatmış ve yine cadı Rapunzel'in saçlarına tutunarak kuleye tırmanmış. Fakat bu sefer olanları gören bir misafir varmış. Yakışıklı prens olan her şeyi görmüş. Prens gördüklerine inanamıyormuş. Bir cadı bir prensin saçlarını tutarak kuleye tırmanıyormuş. Prens düşünmeye başlamış. Gördüklerini anlamaya çalışıyormuş. Bir cadıyla prensesin ne işi olabilir? Bu kulenin neden merdivenleri yok? Neden kapısı yok? Prens iyice şüphelenmiş. Bu işin içinde bir iş var demiş. Madem ben prensim, bu işi çözmem lazım. O prensesin orada ne işi var anlamam lazım demiş. Prens planını yapmış. Prens de aynı cadı gibi gidip Rapunzel, Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını diyecekmiş. Ama onun sesi cadı gibi değilmiş. Rapunzel sesin annesi olmadığını anlamış. Aşağıya bakmış, hayatında hiç görmediği birisi. Ama yine de saçlarını uzatmış. Sonuçta gelen kişi Rapunzel'in ismini biliyormuş. Yani prens gelmiş böyle saçlarından tutarak mı çıkmış Rapunzel'i?
Evet.
Saçları kopmamış mı peki Rapunzel'in çekerken böyle?
Evet.
Ha. Neyse demiş Rapunzel ve saçlarını uzatmış. Prens de yukarıya çıkmış. İkisi de birbirini görünce çok etkilenmişler. Rapunzel zaten daha önce hayatında başka bir insan görmemiş. Prens Rapunzel'in saçlarını çok beğenmiş. Rapunzel de prensin şapkasını. El kızartmaca ve taş kağıt makas oynamışlar. Çok eğleniyorlarmış. Ama aşağıdan bir ses gelince prens hemen orayı terk etmek zorunda kalmış. Meğersem kara cadı bütün olup biteni kameradan izliyormuş. Kara cadı Rapunzel'in içeriye birini aldığını görünce sinirinden çılgına dönmüş. İpek saçmalama, Rapunzel'de kamera ne arasın? O bir, o bir hikaye sadece. Gülmekle ağlamak arasında garip bir ses çıkarmış.
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Bu kuleye benden başka birisini nasıl sokarsın? Rapunzel olayların karşısında çok korkmuş, ağlamaya başlamış. Anneciğim, anneciğim benim kötü bir niyetim yoktu. Ben onu sen zannettim demiş. Rapunzel hüngür hüngür ağlıyormuş. Anneciğim ne olur beni affet, bir daha içeriye hiç kimseyi almam diyormuş. Cadı çok sinirlenmiş.
Bana anne deme. Bütün büyü bozuldu. Kaybol artık gözümün önünden.
Demiş. Cadı ceza olarak Rapunzel'in başından saçlarını söküp almış. Rapunzel de zaten kaşındırıyordu, biliyordum peruktu o demiş. Ama yine de Rapunzel çok üzülmüş. Çünkü yaşadığı bu hayata çok alışmış. Şimdi ben ne yapacağım küçücük kız başıma bu kocaman şehirde diye düşünmeye başlamış.
Hemen telefonu eline almış ve prensi aramış. Bak prens, geldin kuleye çıktın, başıma iş açtın. Burada her şey birbirine karıştı. Cadı meğersem benim annem değilmiş demiş. Buna niye üzülüyorsun demiş prens. Demek ki senin artık o kuleden ayrılma vaktin geldi. Hemen Rapunzel'in yanına koşmuş prens. Prens Rapunzel'i kuleden almış. Üzülme demiş. Bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Zaten kule eğlencesizdi. Benim ülkem çok daha eğlenceli. Atlarına binmişler ve yeni ülkelerine doğru yola çıkmışlar. Atı Rapunzel sürmek istemiş ama acemi olduğu için prensi düşürmüş. Gitmeden evvel kara cadının marul bahçesine uğramışlar. Prens ve Rapunzel bütün marulları yemiş. Tarlada marul kalmayınca cadı da marul işini bırakmış. O şehri terk etmiş. Prens ve Rapunzel yeni ülkelerine ulaşmışlar. Birbirlerini çok sevmişler. Çok mutlu bir hayatları olmuş.
İpek, Rapunzel'in saçları bu kadar uzun muydu? İpek, bizim izlediğimiz Rapunzel filminde Rapunzel'in saçları bu kadar uzun muydu? Tamam, kamerayı alıyorum şimdi senden. Kamerayı alıyorum. Ne? <laughs> Evet, İpek'in peruğuydu o.